Sana bir şey olacak diye aklım çıktı oğlum. Allah'ım çok şükür bağışladı seni bize. Güzel oğlum benim. Oh. Beni kurtaracaksın diye canını tehlikeye attın Memo. Bir daha sakın. Sakın Memo, sakın. Sen benim küçücük kuzumsun daha. Benim seni korumam gerekir.
Ama anne hiç olur mu öyle şey? Sen benim canımsın. Ne yapacağım orada süs gibi bekleyecek miyim?
<laughs> Aman Allah'ım ya, dayısı kılıklı. Seni yerim, yerim seni. Canım oğlum benim. Canım oğlum. Herkes burada biliyor musun? Hatta Dilek Hanım da burada.
Bana ne ya? İstemiyorum ben onu.
Öyle deme Memo. Bak kaç saattir burada korkuyla uyanmanı bekliyor. Ne kadar korktu, ne kadar üzüldü. Ona kötü davranma mi Memo? Onun ne hissettiğini ben anlarım. Seni çok seviyor.
O kadın bizi ayırmaya çalıştı. Ben onun yüzünden seni göremiyorum. Ya bilmiyor mu ne kadar çok üzüldüğümü? Bu nasıl sevmek?
O da yaralı yavrum. Onun da kalbi kırık. Yaşadıklarını unutması zaman alacak Memo. Bu seni sevdiği gerçeğini değiştirmiyor. Sen güçlüsün, onu anlamaya çalış, tamam mı? Hadi bakalım. Ben yine geleceğim, hemen geleceğim. Biraz dinlenmeye çalış. Gel bak, başını acıtma. Oh, benim süt kuzum bu, süt kuzum.
Memo, yanına oturabilir miyim?
Ona kötü davranma iyi mi oğlum? Onun ne hissettiğini bir ben anlarım.
Olur.
Ay. Çok şükür Melek. Allah dualarımızı kabul etti. Rabbim Memo'muzu bağışladı bize. Çok şükür.
Oh, çok şükür, çok şükür.
Melek çok kalacak mı hastanede daha?
Yok anne, bugün çıkacaklar.
Oh çok şükür Melek, çok şükür. Bak şimdi ben gideyim çaylarımızı doldurayım. Şöyle bir karşılıklı bir keyif çayı içelim. Ay, canım yavrum oğlum.
Oh, aman içerim annem senin çayını. Oh.
Memom geliyor, Memom geliyor.
Merhaba.
Memo'yu soruyorsan Mem-
Yok. Memo'yu sormaya gelmedim. Kavga etmeye de gelmedim. Ee, ben sadece sana Memo'ya söylediklerinle ilgili
Memo sana alışacak. Ona biraz zaman tanı.
biliyorum. Ee,
Gel, geç buyur istersen.
yok gelmeyeyim. Ben sadece sana teşekkür etmek istedim. Söylediklerin için.
Yok. Teşekküre gerek yok.
Belki de belki de ben seni yanlış tanıdım. Memo ile Can'ın söylediği gibi. Ama biliyor musun? Dün ilk defa bana yakın davrandı.
Kızım, sen niye geldin bakayım?
Yok anne, bir şey yok, konuşuyoruz gel. Şey,
Ne?
yok bir şey, konuşuyoruz.
Ben daha fazla rahatsızlık vermeyeyim. Sadece teşekkür etmek istedim sana. Çok sağ ol.